YouTube hoş geldin. Biz şu an Twitch'te canlı yayındayız. Witchtastic diye bir oyunu oynuyoruz. Yani ilk defa sizle birlikte oynayacağız. Oyuna dair benim de hiçbir fikrim yok. Sadece dışarıdan gördüğüm kadarıyla verilen reçeteleri yerine getirme oyunu. Yani Cooking Simulator gibi bir şey sanırım. Merhaba. Ben kuşum. Sana yardım edeceğim. Evin içine gir. Peki. Girdim. Sembolleri hat aklında tut diyor. Ve sandıktan al. İki tane yaprak istedi. Şimdi tahtaya koy. Koydum. Küçük parçalara böl. Basılı tutarak bölüyoruz. Oradan al. İki tane istedi ama. Ha, birer birer alacağız. Bunu yerine bırak. Evet, yemek hazırlama gibi bir şey. Yemek hazırlama yerine büyü hazırlayacağız galiba. Herhalde bir süre sınırı falan olacak bunun. Şimdi tanıtım bölümü ya. Karıştır, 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 karıştır. Karıştırdık. Hazır mı? Şişeyi al. Doldur. Bırak. Ha, kuşa götürecekmişiz. Kuş aldı götürdü. Yeni reçete geldi. Ağaç kökü ve yaprak. Ha, burada. Ağaç kökü herhalde bu, değil mi? Hazırla bunu. Al bunu. Koy bunun içine. Bırak yere. Al buradan. Buraya koy. Hazırla. Al buradan. Koy içine. Geri bırak. Odunu da al. At altına. Karıştır, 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 karıştır. Git şişeyi al şimdi. Topla onu. Ver bu kuşcağıza bunu. Kuş bunu götürsün. Başka ne var? Sırada ne var? İki tane yaprak. Az öncekinin aynısı. Oyun güzel bu arada. Keyifli. Yani standart bir yemek hazırlama oyunu gibi işte. E, yere koyduk. Bunu nasıl alacağım geri? Heh. İki tane yaprak istiyordu. Acaba iki tane birden koyulmuyor mu? Koyuluyor değil mi? Evet. Güzel. Bu tezgah falan büyürse daha eğlenceli bir hal alabilir. Buradan odunumuzu alalım, koyalım. Karıştır. Karıştırınca daha hızlı yapmaya başlıyor. Karıştırmasanız da oluyor ama karıştırdığında daha hızlı oluyor. Buyurun kuş bey. Ağaç kökü, yaprak. Ağaç kökü. Yaprağımız vardı zaten. Bu ağaç kökü mü, zencefil mi? Zencefil de olabilir bu.
Harry Potter'da da vardı bunlar. Adam otu. Adam otu diyorlardı. Hazır mı? Hazır herhalde. Şişeleyelim. Şişe ne oldu? Şişeyi yere bıraktı. Yine yere bıraktı. E ne oldu ya? Yanlış bir şey mi yaptık? Yo. Herhalde pişmedi. Bir daha koyalım. Pişti işte. Ha, çok az kalmış. Son anda ateşimiz bitmiş. Peki. Excellent. Geçtik bölümü. Biraz daha zorlaşabilir. Bir zorlaşacaktır da zaten. Birinci bölüm müydü bu? Yok, bu tanıtımmış. Şimdi birinci bölüm. Peki. Güzel güzel güzel. İyi gidiyor. Mushroom. Peki. İki tane adam otu, bir tane mantar. Aa, mantarı dışarıdan alacağız. Ve tek tezgahımız var şu an. Ne istiyor? Adam otu. İki tane. Buraya bırakıp. Burada kesiyor mu? Kesmiyor. At içine. Al bunu bakayım. Koy buraya, kes. Odun nerede odun? Koy buraya. Karıştır. Yayın dörtte başlıyordu da bugün biraz erken aldım ya. Dün açmadım ya zaten. Teşekkür ederim Ahmet katkıların için. Şişeler nerede? Topla. Al al al. E bu kuş nerede? Ha, kuş orada. Kuşa götürelim, verelim hemen bunu. Al. Diğeri zaten yaprak. Yaprak ve adam otu. Yaprağı keselim hemen. Evet, güzel oyun da keyifli ya. Yani minik çıtır bir oyun. Acaba iki tane birden odun atılmıyor mu? Daha uzun sürsün. Atıldı herhalde şu an. Müzik çoksa kısabilirim. Bunu da tamam. Tamam o zaman. Mantar istiyordu bu değil mi? Mantarı alalım şuradan. Mantar, iki tane de adam otu.
Okey. Odun altı yanıyor zaten. Hemen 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 hemen. Güzel. Şişe. Al bakalım kuş. Bundan iki taneydi değil mi? Ateşimiz bitmiş. Ateş. Allah! Ne oldu lan? Patladı. Aa, bir taneymiş. Ulan korktum ya. Yanlış yapınca patlıyormuş demek ki. Onu da görmüş olduk. <laughs> altmış saniye kaldı. Aa, bir de süre var. Hemen hemen koş. Al bakayım. Lan. Al. Sarı pot istemesin. Sarı pot istemesin. Sarı pot biraz uzun sürüyor. Süremiz bitecek ya. Yetişemeyeceğim. Eyvah, ateş yok. Yetişemeyeceğim. Çabuk kuş al bunu çabuk. Başka verme artık. Eyvah, mümkün değil ki. Çok geç kaldım. on saniye. Bir tane daha çıkarsaydık o arada ya. Tüh. E ne oldu? Well done dedi. Ha, üç yıldız olmadı ama geçtik herhalde. Evet. Bir bitti. Şimdi ikiye bakalım. Sarımsak geldi. Sarımsak dövme geldi bir de. İki sarımsak bir adam otuyla beyaz pot yapacağız. Sarımsaklar nerede? Sarımsaklar içeride. Move fast. Ulan keşke bunu daha önce söyleseydin ya. Beyaz pot. İki sarımsak. Koysana. Alo. Ha, havan havan. Havan nerede? Havan burada. Çift ocağımız var artık. Sarımsağın yeri çok ters. Burada da varmış. İki sarımsak başka neydi? Bir de adam otu gel. Ya bırak şunu. Yerlerini değiştirebiliyoruz mu acaba? Galiba değişiyor. Odun nerede? Odun, odun kapının önünde.
Hadi pişir şunu, pişir pişir pişir. Ben diğerine gideyim hemen. İki tane yaprak. Yapraklar. Bir. Hazırla hemen. At şuraya. Bir tane daha. Bu arada bunu da pişirelim. Bu da aradan çıksın. Piş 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 piş. Çok yavaş pişiyorlar. Bu ne istiyor? İki tane yaprak, onu yaptık. Bir adam otu, bir yaprak. Adam otunu keselim. Sonra şuradan şişe alıp bunu toplayalım. Hadi bit artık. Buyurun kuş bey. Adam otu. Buyurun. Yaprak. At yaprağı da. Bu da tamam. Şişe, şişe de buradaymış. Yine sarımsak istiyor. Tabii beğendi tadını. Peşine düştü sarımsağın. Sarımsağı yerden alır mısın? Teşekkürler. Şuraya koy. Koy. Ya. Ben hızlı olmaya çalıştıkça zaman kaybettim ha. Tamam. Diğeri neydi? Adam otu. Odun bitmiş ki. Yanmıyor ikisi de. Çok zaman kaybettim yine. Yine çok zaman kaybettim. altmış saniye kaldı diyor. Daha yarıdayız. Yine fullleyemeyeceğiz herhalde. Geçemeyebiliriz bile bu sefer. Çok zaman kaybettim. Bas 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 bas. Mavi. İki tane yaprak. Hemen şunları yapalım. Bir tane daha çıkartalım o arada. Çok iyi olacak. Aa, koşma vardı değil mi? Tamamen unuttum ben onu. Vay be.
Evet, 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 evet. Çabuk, çabuk, çabuk. Ya lütfen odun bitmesin ama. Odun sönecek şimdi. Söndü. İnanılmaz. Yetişebildim mi acaba? Well done. İyi. Yine geçtik. Kaza bela geçtik. İyi, üçteyiz. İki kişi de oynanıyor galiba oyun. Co-op'u da var herhalde. Eyvah. Tohum ek, büyüsün, gül olsun, kes. Eyvah. Tohumları hemen ekelim hiç beklemeden. Hiç beklemeden. Ağaç kes diyor ya. Neler diyor bu? Vallahi ağaç kestiriyor. İki tane yaprak. Tam ortaya koy ki hiçbir işimize yaramasın. Evet. Evet. Neler yapıyorum. Tamam. Bu ne istiyor? Gül, sarımsak, sarımsak. Sarımsağımız da burada. Bunu da havanlayalım. Gülleri toplayalım. Yanıyordu az kalsın. Bir de yanma çıktı şimdi. Eyvah. Eyvah eyvah. Ama olsun artık. Neden olmadı bu hala? Yaprak bir tane mi koydum ben buna? Oo. Yine çok zaman kaybettim. Al bakayım. Şunu koyalım. Bir de gülü koyalım. Kaynayın. Hadi hadi. Hadi. Ateş bitti yine. Oh no. Ya bir de kesme çıktı başımıza ya. Bir de kesme çıktı ya. Koy ama. Ha. Biraz daha tohum koyalım ki birazdan lazım olacak.
Yaprak keseyim şurada. Bak yine odun bitti. Odunları kesme çok kötü oldu ya. Bayağı bir zaman kaybettiriyor. Aa, pot olmuş. Bu hazır. Al. Lütfen ateş bitmesin. Gül. Gülü koyalım. Kes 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 kes. Hemen sarımsak. Sarımsağı da dövelim. At. Bırak. Al. At. Bırak. Odun kes. otuz saniye var, yetişemeyeceğiz. Başla hemen, başla hemen. En son bunu çıkartsak yetecek. Bir tane daha çıkar mı? Mavi ne istiyordu? İki tane yaprak hemen. Lütfen. beş saniye var, mümkün değil. Ama geçtik yine. Well done. Böyle böyle ilerleyecek herhalde bu oyun. Evet sevgili YouTube. Bu oyunda böyle bir şeymiş. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Biz Twitch'te canlı yayındayız. Twitch linkimizi nerede bulacağınızı biliyorsunuz. Hemen açıklamalar kısmında, videonun alt kısmında hemen bulabilirsiniz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Dikkat edin kendinize. Bay bay.